Okul ihtiyaçları sizde, teknolojiler MediaMarkt'ta. Lenovo IdeaPad üç Ryzen beş işlemcili R T X iki bin elli ekran kartlı oyun bilgisayarı yirmi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Maksimum ve World Card'a peşin fiyatına dört taksit fırsatıyla. Siz de MediaMarkt'a gelin, okula dönüş döneminde ihtiyacınız olan teknolojileri keşfedin.
MediaMarkt'la tam zamanı.
N B A Digitale'de G M Sizsiniz programına hoş geldiniz. Bugün Los Angeles Lakers'ı ele alacağız. Lakers'ın genel menajeri olsam ne yapardım? İstifa ederim. <laughs> Şaka bir yana. Hakikaten biraz elleri ayakları bağlı kadro yapısında Lakers'ın. Esasında bugün Lakers'a döneceğim ama N B A başkanı sizsiniz. Biraz daha uygun diye düşünüyorum. Niye biliyor musunuz? Şimdi Larry Bird kuralı vardı. O zaman David Stern o kuralı icat etmişti. Olimpiyatları hepimiz izledik. N B A tarihinin en özel oyuncularından iki tanesi LeBron James ve Stephen Curry. İzlerken zevk almadık mı? Hı? Bence çok büyük zevk aldık. Şimdi ne Warriors'ın ne de Lakers'ın salary cap durumuna göre bu iki yıldızı o iki takımın birinde bir araya getirmek mümkün değil. Ama Adam Silver yeni bir televizyon kontratı imzaladı. Çok iyi bir kontrat. İlk sezon Lakers'ı otuz dokuz kez ulusal yayına çıkarıyor. Rekor. Golden State'i otuz yedi kez. En çok ulusal yayına çıkan iki takım. Adam Silver, David Stern'ın Larry Bird için yaptığı benzer bir kural burada bu iki süper yıldızı aynı takıma getirmek için yapamaz mı? Çok mu uçuk? İlk sezon hangi takımda bu ikisini bir araya getirirse izlenme rekorları kırar. Sadece kanallar mutlu olmaz. Bence olimpiyatları izleyen bütün dünyadaki basketbol severler çok mutlu olur. Ha, ne yapabilir? Vallahi iki takımı da bu plana ikna etmesi lazım. Şimdi Golden State son yılların dört şampiyonu var. E, LeBron otuz dokuz yaşına geldi. Curry de genç değil. Peki şimdi Wemby'nin ne kadar değerli bir potansiyel olduğunu bu sene gördük. Bu yazda Cooper Flagg Duke'la anlaştı. Duke Üniversitesi'nde bir sezon oynayıp sakatlık olmazsa Allah korusun erken profesyonel olacak. Şu anda belki sekiz takım falan onun hayalini kuruyor. Wemby kadar olmasa da bunun da şortunu yapmıştık. İzleyebilirsiniz. Çok güzel bir şort olmuştu N B A Digitale'de. Larry Bird'den bu yana o seviyeye en yakın beyaz oyuncu olarak gösteriliyor. O açıdan bu projeyi kabul eden takım biri ikisini bir arada oynatacak, diğeri de bir düşüş yaşayacak. Ama Cooper Flagg sweepstakes'ine, yani birinci hakkı kazanma şansına sahip olacak. İkna edilmeyecek şey değil. Peki hangisinin elinde böyle bir takası gerçekleştirecek mal var? Podziemski isteyen takım çok. Moses Moody var, Trayce Jackson Davis var. Beklenen üstünde bir çaylak sezonu geçirdi Golden State'te. Lakers'da Austin Reaves, Rui Hachimura, Max Christie, D'Angelo Russell playoff oynamayacak bir takımın ilgisini çekebilir. Playoff'larda çünkü yine kayboluyor. Taurean Prince. Yani bu yapılmayacak bir şey değil. Lakers'ın mesela iki bin yirmi altı, iki bin yirmi sekiz, iki bin yirmi dokuz, iki bin otuz ilk tur hakları var elinde. iki bin yirmi beşte iki tane ikinci tur hakkı var. Bir tanesi Los Angeles Clippers'dan. iki bin yirmi yedi, iki bin otuz ikinci tur hakları var. Yani bu yapılmayacak şey değil. Şimdi LeBron James tamam yani yine kırk sekiz milyon kazanıyor, kırk sekiz milyon ama kazanabileceğim birinin biraz altında bir kontrat imzaladı. Sırf mid-level exception, yani orta seviye kontrat olan istisna transferine yer açılsın diye. Şimdi Lakers'a giderse ve Golden State bu projeyi kabul ederse Anthony Davis, LeBron James ve Şef, yani artık ona şef de dememek lazım, Master Chef demek lazım. Üçünü bir arada otuz dokuz ulusal maçta insanların izleyebileceğini düşünüyor musunuz? Ha, Golden State'e giderse LeBron, e orada da Steph, LeBron, Draymond Green tamam e, şey <laughs> kadar etkileyici değil ama yani ikinci en çok fazla ulusal yayını olan bir takım içinde hiç fena bir üçlü değil. Şimdi bu benim hayal mi diyeyim, ütopik gelişme mi diyeyim? Beni yıllardır izleyenler bilir, ben biraz öyleyimdir. Yani kutunun dışına çıkmayı severim. Adam Silver olmayacak şey değil bu. Televizyon kontratını ilk senesinde de inanılmaz ses getirir. N B A tarihinin en önemli e, oyuncularından iki tanesine birer yüzük daha kazanma şansı verir. GOAT tartışmalarında altı beş olur yüzük sayısı. Stephen Curry'nin, onu da ayrı bir programda konuşacağız, sakın kaçırmayın. GOAT tartışmalarında daha fazla yer almasına neden olur. Ha, olmadı, ikna edemedi. Fısladı Adam Silver diyelim. O zaman G M olarak ne yaparım? <laughs> Allah bilmiyorum. Ama yapacağım şeylerden bir tanesi, zaten dört numarada oynamayı çok istiyor her zaman. Anthony Davis'in yanına Valanciunas'ı almaktır. Sert, üçlüğüne inanılmaz ilerletti. Stretch beş, rebound alan. Wizards'da oynuyor. Şimdi Cooper Flagg'in en istekli takımlardan biri Wizards. O açıdan bir şekilde Valanciunas'ı Lakers'a getiririm. İkincisi, oyun tarzını hiç sevmem ama Valanciunas ve Anthony Davis'in arkada olduğu bir ikili de onun savunma zaaflarının da bu kadar ortaya çıkacağını düşünmüyorum. G M olarak ben Atlanta Hawks'tan Trae Young ve Bogdan Bogdanovic'i almaya çalışıyorum. Beğendiniz mi? Ya vallahi beğendiniz ha. O. Ben bu kadar beğeneceğinizi <laughs> zannetmiyordum. Ha, takas olarak da e, D'Angelo Russell'ın zaten kontratı bitiyor. İşte Reaves o mutlaka işin içinde olur. Kontratları dengelemek için Hachimura, Vanderbilt, Hood-Schifino, bunlardan ikisi, üçü olabilir. İlk tur hakkı, ikinci tur hakkı verilebilir. Yani Bogdan'ın ben Lakers gibi bir takımda Fenerbahçe'deki o son iki yılını özellikle hatırlayın. Altıncı adam olarak da çok faydalı olacağını düşünüyorum. Trae Young topu seven birisi. LeBron üzerindeki o baskıyı azaltır. Yani şey beşi bana sorarsanız Batı'da bayağı finali zorlar diye düşünüyorum. Trae Young, Bogdan Bogdanovic, LeBron James, Anthony Davis ve Valanciunas. Beğendiniz mi? Şimdi biraz yaşlar var tabii. Kadro derinliğini mutlaka kaybedeceksin takasları yaptığın takdirde. O açıdan işte orada LeBron'la oynamak, free agent daha aktif olmak. Yani kadro derinliği bir şekilde bana sorarsan hallolur. Ha, bir isim daha var kafamda. Üçüncü bir takas olarak. O, o da Malcolm Brogdon. Evet, o da sakatlıklardan çekti biraz epey. O da kadroya acayip bench'ten gelecek bir isim kazandırır. Hem tecrübeli hem playoff tecrübesi var. O açıdan bilmiyorum. Ben G M olsam bu yönde ilerlerdim. E bir de Dalton Knecht var, çaylağımız. Ondan da iyi bir sezon bekliyorum. Hele bu kadar tecrübeli bir kadroda. G M olarak Güçlü Batı'da finale çıkmak için benim çözüm önerilerim bunlar. Ama dediğim gibi bugün G M sizsiniz yerine N B A başkanı sizsiniz programı olsaydı ben en başta konuştuğum projeyi gerçekleştirmeye çalışırdım. Hoşça kalın.